Burası şey kapalı.
Burada bir şey yok. Evet. Buradan böyle geliyor, buradan böyle geliyor.
Telefon size gönderdik.
Bir de o araya var.
Evet, şu an Cumhuriyet Mahallemizdeyiz. Cumhuriyet Mahallemiz bizim ilçemizin en modern mahallelerinden biri yapı itibariyle. Hepsi apartman, düzenli, imara uygun. Burada kapalı caddelerimiz vardı. Gördüğünüz gibi şu caddeler, şu caddeler hepsi imarda yol gözükmesine rağmen kapalıydı. Bunları tabii ki vatandaşların bize talepleri oldu. Burada görüyorsunuz, kamerayı çevirirseniz çok katlı binalar buralarda yapılmış durumda. Ve burada biz bu caddeleri imara uygun olarak açmış olduk. Ve şimdi arkasından Suşki gelip kanalizasyonunu çekecek. Arkasından Suşki kanalizasyonunu çektikten sonra da burayı kilitli parke taşı yapacağız. Vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız. Cumhuriyet Mahallesi sakinlerine şu demin gösterdiğimiz caddelerin açılması hayırlı uğurlu olsun. İnşallah yakın bir tarihte tüm ihtiyaçlarına, vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına cevap vermiş olacağız.
Burası komple kapalıydı ağaçtan.
Efendim kardeş.
İyi olur yani.
Böyle böyle şarkı güya bazı yerlerde.
Yok hayır. Kazı engebeli gitmeyecek. Üst yüzey sizi yanıltmasın. Alttan düz gidecek. Yapması yaptı ama hani geçici olduğu için fazla şey yapmıyor.
Hani yarın
Kodlanmamış abi bu malzemeyi sermesinler.
Kodlaması